GAP Gazeteciler Birliği heyeti olarak Ekim ayında ülke genelinde ticaret sanayi odalarının meclis ve yönetim seçimleriyle ilgili bir heyecan vardı. Bu Adıyaman'da da yaşandı. Rıdvan Torunoğlu'nun temsil ettiği, İrfan Torunoğlu'nun temsil ettiği taraf sarı liste Adıyaman'da yönetim değişikliğine yol açtı. Yeni yönetim görev aldı. Biz İrfan Torunoğlu ve ekibine, arkadaşlarına hayırlı olsun dileklerinde bulunmak üzere GAP Gazeteciler Birliği heyeti olarak geldik. GAP bölgesinde ticaret sanayi odalarının bazı illerde yönetim değişikliği oldu. Bazı illerde de başkanlar değişmedi ama yönetimlerine takviye söz konusu oldu. Ticaret sanayi odalarının o ilin ekonomisinin, ticaretinin, ticaret adamlarının sorunlarının hem çözümünde öncü bir kuruluş hem de vizyonu ve geleceği açısından siyasi tercihleri bir rol gösterici. Bu açıdan biz önemsiyoruz. İrfan Torunoğlu ağabeyimize, değerli büyüğümüze de hayırlı olsun diyoruz heyet olarak. İrfan Bey'e başarılar diliyoruz. Başkanım.
Ben de başkanıma teşekkür ediyorum. Yönetimine hoş gelmişsiniz diyorum. İnşallah hep beraber el ele Adıyaman'ımıza güzel işler yapmayı Allah nasip eder. Ben tekrar hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.